Günaydın. Yeni uyanmış gibi duruyorum ama aslında kahvaltımı ettim. Çünkü neden? Kahvaltısını etmemiş bir Hazal Tan asla güne başlayamaz. Bugün çok uzun bir gün olacak. Çünkü bir sürü işimiz var. Şimdi bu işleri saymayacağım. Sonra vlogu izlemezsin. İzle. Yani aslında saysam da izlersin. Çünkü güzel şeyler yapacağız. Neyse. Ama önce annemi Yeşilköy'e bırakacağım. Yeşilköy'e bırakmadan önce makyaj yapacağım ama her zaman yaptığım makyajdan farklı bir makyaj yapacağım. İzlemeni isterim. Çünkü ben de ilk defa yapacağım. <laughs> Kısa olacak yani. Sadece gözlere odaklanacağımız bir makyaj olacak. Merak etme, seni yormayacağım. Fazla uzun tutmayacağım. Ondan sonra seninle çok güzel bir alışverişe gideceğiz. Yani çok güzel mi olacak olmayacak mı bilmiyorum. Mağazaların durumuna bağlı. Babacığımın kartını aldım.
Günaydın.
Melo aşırı doluymuş. O yüzden bazen böyle peltek konuşuyorum. Benim dişim çok ağrıyor, kusura bakma. O yüzden e, kendi kaşımı kendim usturalayacağım. Bakalım yani inşallah. Melo'ya gitmeden önce aslında hep yapıyordum bunu. Yeter bu kadar herhalde. Çok abartmaya gerek yok. Şimdi şu göz makyajımı bir yapacağım. Dediğim gibi ay o kadar yorgunum ki. Şöyle sadece benim göz kapağım aşırı damarlı diye ve çizgilere de olmasın diye şöyle bir tane pıt yapıyorum. O kadar, başka da yapmıyorum. Kalem araştırdım. Bir tane buldum. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Bugün yani ilk defa seninle birlikte deneyeceğim. Şu Golden Rose'un waterproof eyelinerlarından. Önce Melo'mun bana yurt dışından aldığı Marc Jacobs kırmızı kalemi geçiyorum. O da şöyle geçiyorum bak şimdi. Bu arada Sephora'da e, Make Up Forever'ın da e, kırmızı renk kalemi çok güzel. Ama tabii ki de Melo'mun aldığı Marc Jacobs kadar da iyi değil yani. Bak şöyle gelişi güzel bıraktım. Yamuk yumuk bıraktım yani. Evet. Şimdi tek gözü dağıtıyorum. Okey. Dağıttım. Böyle kırmızı bir göz oldu. Bakayım. Bence oldu. Yani ten makyajını aslında artık biliyorsun. O yüzden bence göstermenin çok da bir alemi yok. Her zamankisi gibi Skin Paradise kullanacağım. Ten makyajım aslında aynı olduğu için ekstradan sana göstermeyeceğim. Tekrar şu kırmızı kalemden alta da ufak bir geçiş sağlıyorum. Şimdi makyajım birazcık sert görünecek. Saçım da özellikle sert görünecek. O yüzden o tatlı görüntüyü kıyafetimle vermek istiyorum. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Daha ne kıyafet seçtim ne bir şey. Seninle beraber seçeceğiz. Bu arada görüyor musun? Gözümün içi kızardı ya. Fındığı sevdim. Şimdi asıl geldik dananın kuyruğunun koptuğu yere. Golden Rose'un bu waterproof kahverengi. Susacak inşallah. Küçük çocuk var, inşallah sesini duymuyorsundur. Onu göz içime süreceğim. Ondan sonra onu da... Yok, göz içimdekini dağıtmayacağım. Önce göz üstüme süreceğim.
Kirpik diplerime. Sonra bunu böyle kesik bir fırçayla dağıtacağım. Ben neden makyaj videosu çekmeyi sevmediğimi anladım. Çünkü konuşamıyorum makyaj <laughs> yaparken, fark ettin mi? Şimdi diğer tarafa da sürüp geliyorum. Anneciğim.
Ha, ne güzel olmuşsun.
Ne giyeyim? Tubiş ne giyeyim ya? Yardım etsene.
Elbiseyi sana çok yakışır.
Hangisi? Yok Tubiş'im, öyle bir şey istemiyorum. Kısa bir şey istiyorum. Çünkü saçımı falan farklı yapacağım. Bunları giydim. Şöyle altındaki H and M pantolon. Üstümü Trendyol'dan almıştım ama ben kestim. Altıma da <clears throat> bana geçen gün yeni Vans gönderdiler. Onu giyeceğim. Bakalım şimdi saçımı yapacağım. Aa bak sana göstereceğim. Benim evde kahkülüm vardı. Ve o pembeydi. Benim önceden saçımı hatırlıyorsundur belki, pembeydi. Kahkülümü boyadım. Kahkülümü nasıl boyadığımı yani aslında çok kolaymış. Kuaföre gidecektim normalde. Ama dedim ki kuaföre gitmeye ne gerek var ya. Şurada kuaför malzemeleri satan abladan al hemen. Şimdi o kahkülümü ama tabii birazcık şeklini şemalini düzeltmek lazım. Çünkü mamut gibi oldu. <laughs> Ay şu an çok çirkin bak. Şu an bakma ne olur. <laughs> Düzeltip düzeltip geliyorum, şu an mamut gibi oldum. <laughs> Sinek gibi gözüküyorsun.
Niye beni çekiyorsun şimdi?
Bugün bir farklı oldum, beğendin mi?
Beğendim.
Piercing de yaptıracağım. Tam rock'n'roll kızı olacağım. Ne diyorsun?
Tamam, sen önüne bak şimdi.
Şimdi Tubiş'i havuza bırakıyorum. Ben de oradan alışverişe gideceğim. Bugün Kore yemeği yiyeceğim anne, hayatımda ilk defa.
Hmm.
Güzelse sana da getireyim mi?
Afiyet olsun sana, ye.
Güzelse seni de götüreyim. Bana trip atıyor sabahtan beri. Sabahtan beri beraber kuaföre gitmedik diye bu surat, bu suratla uyandık. Bu suratla şimdi geceye veda edeceğiz. Birazcık tanıyorsam yarın sabah saatlerinde de devam eder. Bir öğlen gibi falan. <laughs> Güzel şu suratını ya. Alt tarafı kuaföre gitmedik, ihanet etmişim gibi bir suratın var.
Vallahi evet. Tamam, yarın da yemeğe gitmeyeceğim ben.
Hayır saçmalama, neden gitmiyoruz?
Bu saçla gitmem. Ha, bu dizle beni burada mı bırakacaksın?
E, sabah içeride mi bırakayım ama şey parası alacak benden, otopark parası.
Hayır almaz. Annemi bırakıp çıkacağım dersen almaz beni ya.
Bir köpeğe trip atmamıştın. Ona da attım. Anneciğim beni öpmeyecek misin derken?
Hadi git hadi. Git.
Ya! Seni seviyorum.
Ha, seviyorsun çok.
Bu sıra aşırı derecede rock'a düştüm. Böyle soft rock vesaire dinliyorum. Çok hoşuma gidiyor araba kullanırken özellikle. Şimdi rujumu da sürdüm. Bu arada rujumu da göstereyim. Arabada kaldığı için gösteremedim. Benim rujlarım, yani en çok kullandığım rujlarım genelde arabada. Şu e, Maybelline'in yüz otuz numaralı ruju. Pembe aslında ama orada galiba kırmızı gibi duruyor. Böyle biraz hafif Koyu pembe gibi. Bu arada Yeşilköy'den Akasya'ya on dokuz dakika gösteriyor. Allah'ım keşke herkes tatilde olsa, ne kadar güzel bir gün. Neyse şu anda çok heyecanlıyım çünkü alışverişe çıkıyorum. İnşallah mayo bulabilirim bedenime göre. O kadar zor ki bedenime göre güzel mayo bulmak. Hep böyle benim bedenimde böyle babaanne mayoları var. Sinir oluyorum. Neden? Neden? Neden yani? Neden? Biz yani giyemez miyiz? Anasını satayım güzel mayo bikini. Şimdi ilk durağım e, D N R oldu. Zonguldak'ta sahilde vesaire okumak için kitap alacağım. Şu çok ilgimi çekti. Aslında başka kitap almak istiyorum ama Hayat Denen Kartopu. İş dünyasına mektuplar. Bu yatırımla falan alakalı, benimle alakası. Bir tane benim okuduğum İngilizce kitap vardı. How to Win Friends. Ee, adını unuttum. Ona bakacağım. Ee, merhaba, kitap soracaktım. Ya ben onun İngilizcesini iki defa okudum ama şimdi Türkçesini de okumak istiyorum. İyice aklıma kazınsın diye. Herkesin hayatında gerçekten okuması gereken bir kitap. Ciddi anlamda söylüyorum. Şimdi bir tane de felsefe kitabı bakacağım. Felsefe kitapları neredeydi acaba? Ya Allah aşkına saçımın başımın haline bakar mısın? Sabahtan beri girmediğim mağaza kalmadı. Ama her şey çok pahalı ve çok kalitesiz. Gerçekten her şey inanılmaz derecede kalitesiz. Sabahtan beri denemediğim şey kalmadı. Saçım başımın haline bak. Hem kalitesiz hem çok pahalı. Allah aşkına. Şu yüz lira mı ya? Eskiden biz bunları Yeşilköy pazarından on beş yirmi liraya alırdık. Hatta o bile pahalı gelirdi. <laughs> İndirim isterdik ya. Pazarlık yapardık. Çok kötü şu eşofman altı ne ya? Allah aşkına. Ya sadece bir gün boyunca kitap alabildim ya. Şaka gibi hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Çağlar, peruğum düşecek. Biz öndeyiz.
Sert, hasta gelirdi.
<laughs>
Direkt halkayla başladım.
Ama e, kuzenime yapmadılar. Neden? Yani önce normal takmanız gerekiyor dedi.
Yapmayana, <laughs> yapmayana sor yani.
Öyle mi?
E yani benim derdim değil. Yani yapıyorum.
Gerçekten mi? Ay o zaman direkt halkayla başlayalım. Süper. Küçük bir halka istiyorum.
Şimdi çeşitli burun halkaları var.
Çağlar canın acıyacak mı?
Hayır.
<laughs> Doğruyu söyle.
Uyuşturucu.
Korkuyor musun?
Yok aşkım, hiç korkmuyorum.
Ya ne olacak saçmalama.
Beni tanıyorsun. Ben hep böyleyim. Ama ben daha önce burnumu deldirdim.
Tam şuraya. Şuraya bir tane.
Ben daha önce burnumu deldirdim.
Aynı yere.
<laughs>
Salak o aynı mı?
Ne yaptım biliyor musun?
Keko ne yaptın?
Fırlattım.
Göstereceğim sana ka kal hayır, kalemle.
Hemen delmeyeceğiz değil mi? <laughs>
Normalde böyle de olacak ama ilk deldiğimde bunu böyle görmeyeceksin.
Nasıl göreceğim?
Çünkü lokal anestezinin lokal anestezi burnuna vereceğim için küpe biraz havada duracak. Lokal anestezi in, geçtikçe küpe normal yerine inecek.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Bu şekilde ise başlayalım.
Gel.
Güzel duruyor mu? Ben bana yakıştı mı?
Şimdi dövme mi piercing mi soracaksınız?
Ay çok heyecanlıyım Çağlar.
Aydın!
Biraz korkuyorum.
Normal.
Beni tanıyorsun.
Seni alıyorum.
Merhaba, hoş geldin.
Piercing soracaktım da. Yani daha doğrusu kulağım daha önce koptu.
Neresi için soruyorsun?
Tekrar yapılabilir mi?
Ne kadar zaman geçti?
Şeyle alakası yok şeyin.
Yaslan, yaslan.
Kıpırdamıyor.
Çok içeride olur o zaman. Tabii. İstiyorsan diğer kulağına yap.
Yok, diğer kulağıma istemiyorum.
Yani onun garantisini veremem. Daha önce başına gelmiş atmış, şimdi atar atmaz bir şey
Şimdi bu sefer atar,
Bu
değil.
daha derinden yaparız, daha derinden.
içeriden yapacağız. Tamam. Şimdi lokal anestezik şişlik olduğu için küpen biraz havada duruyor. O düşü, şişliği vücut attıkça küpen oturacak yerine.
Tamam. Tamam.
When I wake up, I feel cozy, yeah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Can you hold up? Don't need no coffee yet.
Burnuma bak.
Got no makeup.
Nasıl olmuş?
How do you look so fine?
Değil mi?
What's up, what's up?
Aa, şaka yapıyorsun.
How did I make you mine?
İstemiyordun hani.
Stay a minute, another minute.
Babişim aşkım, bugün kartın var ya, ne işe yaradı kartın?
Evet.
He? Ne diyor? Ne diyorsun? Duyulmuyor. Ne yine mutsuz. Ne diyor ya? Ne? Aa, saçlarım çok güzel olmadı mı Tubiş? Tam rock'n'roll kızı olmadım mı? Aşkımsın sen benim.
Gelecek sporda inşallah. Az solist.
Aşağıdan mı?
Biz de öptük.
Öptük.
Çok selamlar, öpüyorum Tuğba ablacığım. Eray abiye de selam.
Babamı duydun mu? Böyle o saçlar ne?
<laughs> Ben ama yüzü dehşete kapılmıştı.
<laughs> Dehşete kapıldı adam, böyle oldu. Babacığım buradan kredi kartın için te- Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çağlar piercingçi aşırı pahalı.
Yazmış. Değil mi?
Aşırı pahalı. yüz seksen lira ne abi? Ben Bakırköy'de seksen liraya yaptırıyorum vagona.
Bugün nasıl arıyor bak abi.
Bir dakika dur, bir gözüküyor mu? Okay. <laughs> Açsana.
Yavrum ne haber?
Yavrum ne haber? O gün Ali Baş.
Bir şey diyeceğim, date'in nasıl geçti? <gasps> Çok güzel olmuş.
<laughs> Değil mi?
Deccal gibi olmuş.
<laughs> Saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Saçları gördüm zaten de şeyi dikkat etmemiştim. Şimdi yaptım.
Güzel olmuş mu?
Aşırı güzel olmuş.
Vallahi mı?
Ben de mi yaptırsam acaba?
Çeksene.
Çok güzel oldu.
Zekalı. <laughs> Hadi Kore yemeği yemeye gidiyoruz.
Tabii ki.
Aşkım bak bir şey söyleyeceğim. Baştan söyleyeyim.
Ha.
Ee, böyle yani lüks bir yer bekleme. Lüks bir yer değil.
Öyle bir beklentim yok.
Tamam mı? Ama yeni yemekler tadalım diye gidiyorum yani.
Karnımın doyması lazım. Aşkım evet, protein almam lazım. Açlıktan ölüyorum.
Hayvan gibi proteinli yemekleri.
Tamam, açlıktan ölüyorum gerçekten.
Hepsi etli tavuklu.
Oh süper.
Tamam.
İstiyorsa şeyde olsun.
Kadıköy'de. Gidelim, gidiyoruz.
Bek.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
Şu anda var ya, odanın halini görsen hal değil. Yolculuğa çıkacağız. O yüzden bu videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Ama böyle birkaç tane aldıklarımı bence gösterebilirim. Şöyle. Le Benjamin'den bunu aldım. Huda Beauty'nin, e, bu arada bunları Melo önerdi. Huda Beauty'nin pudrasıyla Born This Way gözaltı kapatıcısı aldım. Çünkü bitmişti. Bir de artık bence biliyorsun ama sıfır iki Fair numaralı şu Skin Paradise'ın renkli nemlendiricisini aldım. Oy, o kadar yoruldum ki. Bu arada bakar mısın? Burnumdaki çıktı. Çünkü adam bana dedi ki işte, ben dedim ki hani normalde benim kuzenlerim vesaire deldirdi. İlk başta halkayla delmiyorlarmış. Ha ben dedim ki ilk başta halkayla delmiyorlarmış sanırım. Hani siz halkayla deliyorsunuz ama hani ben ilk başta halka takmak istiyordum bu arada. Normalde takabilirdim. Ama sonra dedi ki yok öyle bir şey, işte burunda işte ilk başta halkayla da başlanır, onlar işte çok bildiğini zannediyor bilmem ne falan filan söylendi. Ben de iyi okey dedim, yani işini biliyor maşallah dedim ve alana bak. Çok ince uçlu bir iğneyle deldiği için o top, e, burnum bayağı bir şişti bu arada. O top düştü ve burnumdan şey hızma çıktı. Çok ince bir iğneyle de deldiği için böyle şu an bu haldeyiz yani. Rezil bir haldeyim. on gün sonra bir daha deldireceğim maalesef. Öyle yani. Bu arada sushi vesaire hiçbir şey çekemedim. Çünkü birazcık konuşmamız gereken şeyler vardı. Çocuklarla yola çıkacağız yani. Daha önce de sana söylemiştim. Çocuklarla yola çıkacağımız için böyle birazcık onları falan planladık, programladık. Umarım ki güzel bir bayram geçireceğiz beraber. Şöyle bir YouTube'a nasıl desem, hani böyle iş yerinden yıllık izin alırlar ya, tatile giderler. O yüzden YouTube'a bir buçuk hafta ara vermek istedim. Çünkü e, birazcık gerçekten hem fiziksel olarak hem de mental olarak sıkıntılarım vardı ama şu an çok iyi hissediyorum. Öyle yani. Her zaman yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğin için de çok teşekkür ederim. İyi ki, iyi ki, iyi ki varsın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.